Biz engelliler için erişim son derece önemli. Bu konuda bu erişim platformlarının yapılması bizim daha çok hayatın içinde olmamıza sebep olur. Büyükşehir Belediye'mizin biz engellileri sahiplendiğini, kucakladığını ve hayata tam adaptasyon sağlamak için ellerinden geleni yaptıklarını bu tür örneklerle görüyoruz.
Tüm vatandaşlarımızın kent yaşamına eşit ve aktif katılımını sağlamak amacıyla çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Engelli bireylerimizin kamu alanlarına güvenli ve kolay erişimini sağlamak için önemli bir adım daha attık. Dezavantajlı grupların ihtiyaçlarını gözeten daha modern ve erişilebilir platformları kentimize kazandırdık. Amacımız engelli bireylerimizin günlük yaşamını daha konforlu, güvenli ve bağımsız bir şekilde sürdürebilmelerine katkı sağlamaktır. Engelsiz bir Ankara hedefiyle kapsayıcı ve erişilebilir bir kent oluşturmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.